Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinize içtim bu kahveyi. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. İzleyene özel açılımlar yapıyorum ben her gün güzel insanlar. Beni herkes izleyebilir dostlarım. Videoyu açtığınız andan itibaren sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Genel bir bakım olacak. Ne gördüysem hepsini söylüyorum. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım arkadaşlar ve başlıyorum. İnşallah bütün istekleriniz, arzularınız gerçek olur. İyi ki varsınız arkadaşlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi, şöyle içini göstereyim. Siz de görün bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Siz birisi için çok kendinizi heba etmişsiniz dostlarım. Bu karşı cinsten biri için. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, kendinizi o kadar çok, o kadar çok heba etmişsiniz ki. Ama artık diyorsunuz ben böyle bir silkeleneceğim. Artık kimse için üzülmeyeceğim. Yeni yeni kararlar alıyorsunuz. Yeni yeni başlangıçlar alıyorsunuz. Yani ben birisi için üzülüyorum. Bunu bile bile beni gönlüm almıyorsa, özür dilemiyorsa, yanıma gelmiyorsa bu kişiden zaten hayır gelmez bana diyeceksiniz. Bence de gelmez arkadaşlar. Sizi üzüyorsa, bunun farkına varmıyorsa ya da bilerek üzüyorsa sakın ha sakın o kişiyi düşünmeyin bile. Yani o kişiden size hiçbir şekilde zaten hayır gelmez. Düşünmeyin. Yeni bir başlangıç çünkü yapacaksınız hayatınızda. Düşünürseniz hayatınızı mahvetmiş olursunuz. Değmez insan için arkadaşlar. Böyle bir durumla karşılaşacaksınız. Burada bir ışık var, delik böyle. Şu kadar. Büyük bir delik var arkadaşlar. O ışığı hayatınıza görüyorsunuz. Uzun zamandır ben o ışığı görmedim. Ki ilerleyemiyorum diyorsunuz. Hayatınızda o deliği gördüm ben, o ışığı gördüm. O ışıktan böyle içeri bakacaksınız. Bayağıdır, belki aylardır, yıllardır bakamıyorsunuz ama şimdi o ışığı göreceksiniz arkadaşlar. O ışık hayatınızı kurtaracak bir ışık. İşte olabilir, aşkta, parada, kariyerde. Yani ışığı gördüm mü ben zaten devamını bir şekilde getiririm diyorsunuz. Evet, bir şekilde devamını getireceksiniz arkadaşlar. O ışığı gördükten sonra dostlarım. Çünkü bir göremiyordum. Gördüm, bir heveslendim diyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Falınızda nazardan, kötü gözlerden koruyacak burada bir kalp var. Bu da ailenizden birinin kalbi. Yani ailenizden birisi çok dua ediyor, onu söyleyeyim. Yani koruyucu meleğiniz diyeyim. Sihirli değnek gibi diyeyim.
Anne baba mı, abla abi, kız kardeş, erkek kardeş mi, eşiniz mi, çocuklarınız mı, torunlarınız mı? Size o kadar çok dua ediyorlar ki, destekleri çok ki. Ama böyle bol bol dua ediyorlar. Sürekli. Kötü nazar, hasetçi gözlerden bu dua sizi emin olun koruyor. Hatta yakın bir zamanda siz farkında olmadan büyük bir zarardan dönmüşsünüz. Ama fark edememişsiniz. Ben onu söyleyeyim size. Şu an rayına oturmayan bazı şeyler var sizin kafanızda böyle. Benim kafama yatmadı diyorsunuz. Bunlar olumlu diyor ama ben olumsuz düşünüyorum. Kafama yatmayan soru işaretleri var diyorsunuz. O soru işaretlerin cevabını alacaksınız. O zaman işte kafanıza yatacak. Ben gözümle gördüm ya, o dünya gözümle gördüm. O zaman tamam anladım diyeceksiniz ve anlayacaksınız. Gözünüze görmeden hiçbir işe kalkışmayın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Dünya hali bilemezsiniz. Şu an bir depresyon içinde olan biri var mı evin içinde? Yani böyle bir depresyon içine girmiş. Morali bozuk, keyfi kaçık, canı sıkkın. <coughs> Yani bir depresyon halinde. Nasıl çıkacağım diye o işin içinden böyle kara kara düşünüyor arkadaşlar. Bu siz bile olabilirsiniz. Yani o depresyonun içinden, o bunalımın içinden siz zaten çıkacaksınız. Siz çok böyle bir çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu işin içinden çıkacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin. Gönlünüz, içiniz rahat olsun dostlarım. Şöyle söyleyeyim, önünüze gelecek. Sizi arkadaşlar böyle tereddüt ettirecek. Böyle bir korkacağınız bir teklif var dostlarım. Yani bir iş teklifi. Yani evet, bu iş teklifi önüme gelecek ama benim böyle bir korkularım var. Bu korkularınızı attıktan sonra bu iş teklifini siz kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Yani evet, başta böyle bir tereddütleşeceğim ama e, denemeden de olmaz ki. Bir deneyim, bir tecrübe kazanırım. Belki daha iyi yerlere gelirim. Hani bilemez, belki daha iyi olacağım, başkasından daha iyi olacağım. Bu fırsatı yine de bir tepmeyeyim, bir kaçırmayayım diyorsunuz. Bu fırsatı yine bir e, deneyeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Bakın burada biri var. Bakın. Biraz zayıf, orta boylarda, kapalı tesettürlü bir bayan. Sizin arkadaşlar elinize tutuyor, elinizin tam ortasına size altın koyacak. <clears throat> Bu da kına gecesi. Yani bekar bayanlara sesleniyorum. Sizin olur, çocuklarınız, kardeşleriniz, yeğenleriniz olur. Bir kına gecesi var. Kına kına gecesinde zayıf bir bayan elinize böyle bir avucunuzun içine böyle bir sizin altın koyacak.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu avucunuza konan altın sihir gibi diyeyim. Yani bu altın sizi çok rahatlatacak bir altın, böyle sihir gibi çıkmış. Yani bir anda böyle gökten zembille iner, böyle düşer ya. O da size böyle bir anda böyle bir konacak. Şu an e, hayatınızdaki kişiyle büyük bir anlaşmazlık yaşıyor musunuz? Yani tam ciddi adım atacağız, bir şey çıkıyor, bir engel çıkıyor. Yine düzeltiyoruz, yine çıkıyor. Yani bende mi uğursuzluk mu var, onda mı var? Yani bilemedim diyorsunuz arkadaşlar. Yani buna bir çözüm bulacaksınız. Yani tam ciddi adımlar atacağız. Yuva kurma düşünüyoruz, evlenmek istiyoruz ama hep böyle bir sıkıntı, bir engel çıkıyor diyorsunuz. Bunu böyle bir takip edin. Etrafınıza böyle, çünkü ben negatif gözler gördüm. Belki de onların nazarı değiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Yoğun istek üzerine kendinizle alakalı saç baş mı, kılık kıyafet mi çok diyen oldu, değiştireceğim diyorsunuz. Böyle bir değişim yapacaksınız kendinizle alakalı. Saçınızı mı boyatacaksınız, açtıracaksınız, koyulaştıracaksınız, kestireceksiniz. Kılık kıyafetinize mi değişiklik yapacaksınız ama bayağı böyle bir değişim yapıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Siz şu an bulunduğunuz yerden sivriliyorsunuz arkadaşlar. Yani konumunuzdan, işinizden, kariyerinizden, paranızdan böyle bir sivriliyorsunuz. Bir anda böyle bir bakmışsınız aşağıdan tepeye çıkmışsınız. Yani büyük bir sivriliş var hayatınızda. Bu sivriliş sizi çok rahatlatacak, çok da e, mutlu edecek bir sivriliş olacak arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size dostlarım. Biri sizden bir şeyini isteyecek biliyor musunuz? Yollayacaksınız direkt. Bu geçmişteki kişi mi, ayrıldığınız kişi mi? Yani size bir şey almış, onu istedi mi? Ya istedi ya isteyecek. Yani sizden aldığı, size aldığı şeyi istiyor. Hediye mi, başka bir şey mi? Çok şaşıracaksınız biliyor musunuz? Ben bu kişiyi hiç mi tanıyamamışım ya? Nasıl olur, ayrılıktan sonra benden bir şey istiyor. Böyle çok olan vardır arkadaşlar, yorumlara da yazabilirsiniz. Gerçekten var yani. Ben sana bunu almıştım ver, şunu almıştım ver. Siz tabi istemiyorsunuz. Allah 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 arkadaşlar, Allah belanı okusun diyeceksiniz yani, öyle söyleyeyim. Bela okuyacaksınız. Al, ne verdiysen geri veriyorum diyeceksiniz arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Yani sizden bu kadar da olmaz yani. İşte anlayamıyoruz kim iyi kim kötü, anlayamıyoruz arkadaşlar. Ne varsa veriyorsunuz, muhatap bile olmayacaksınız dostlarım.
Şöyle söyleyeyim. Burada bir köpek var. Köpeğin altında yılan yatıyor. Yani sizin çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, bir dostunuz var. Ama dışı başka, içi başka. Dışı geliyor, içi kıskançlık, fesatlık, yılan. Bildiğiniz yılan arkadaşlar. Yani bu yılan kim? Bu yakınlarınızda arayın. Onu bulacaksınız zaten. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <clears throat> Kalbiniz sizin böyle tık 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 öyle bir hızlı atacak ki. Çünkü hayatımda ben bu kadar birinden etkilenmemiştim diyeceksiniz. Yani hayatınızda bu kadar çok etkilenmemişsiniz. Çok şaşıracağınız. Burada virajlı yollar var. Böyle U dönüşü var. Çok zorlu bir yola gireceksiniz ama çok güzel de bir aşk gözüküyor. Yani bunları atlatıyorsunuz. Zorlu bir yola giriyorsunuz. U dönüşü böyle virajlı ama onu geçtikten sonra, yani o yolları geçtikten sonra siz nokta atışı tam on ikiden bir aşka şahit oluyorsunuz. Yani bu aşk sizi gerçekten mutlu edecek. Yani artık böyle düşünmeyeceğiniz, kara kara düşünmeyeceğiniz, daha negatif az düşüneceğiniz, pozitif çok düşüneceğiniz çok güzel şeyler yakalayacaksınız. Yani bu aşk bana iyi geldi ya diyeceksiniz. Yani demek ki gerçekten nasibindeki kişi olursa oluyor, olmazsa olmuyor. Bu nasibimdeki kişi olacak ve beni bulacak diyorsunuz. Evet, olacak ve sizi bulacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani ilk başta böyle bir zorluk çekeceksiniz. Bir tereddüt, korku olacak ama o ilk, herkesle ilk başta oluyor. Acaba doğru biri mi, yanlış biri mi? Ama bunun sonunda ne olduğunu anlayacaksınız dostlarım. Sizi kurtaracak burada bir karşı cins var. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, böyle sizi kurtaracak. Burada çok güzel bir karşı cins çıkmış. Ben zordayken o geliyor, beni kurtarıyor. Yani zordan kurtarıyor. Bu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, biraz yapılı bir bayan var burada. Evli, hatta iki ya da üç tane çocuğu var. Bu bayan sizi zor bir durumdan kurtaracak. Tanıyorsunuz siz bu bayanı. Sizi öyle büyük bir sıkıntıdan, dardan, zor durumdan kurtaracak ki o dünyalar sizin olacak. Öyle söyleyeyim size. Size böyle gizliden bakan biri var biliyor musunuz? Ama fark edememişsiniz. İşte ya da sosyal çevrede. Yani böyle bir dikkatli bakarsanız siz onu fark edeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir sizi böyle bildiğiniz süzüyor. Böyle bir dikkatli bakın <coughs> etrafınıza. Zaten siz onu yakalayacaksınız arkadaşlar. Yani öyle bir bakıyor, öyle bir süzüyor ki bu kötü anlamda değil ama süzme.
Güzel anlamda sizden bayağıca bir etkilenmiş. Böyle bir dikkatli bakın. Onu siz zaten böyle bir fark edeceksiniz. Belki ben deyince de bir etrafınıza böyle bir dikkatli bakın. Belki de o zaman fark edeceksiniz. Ben hiç fark etmemişim ya. İşten güçten kafamda bir dünya stres, sıkıntı fark edememişim diyeceksiniz ama fark edeceksiniz ben deyince belki de. Burada arkadaşlar dalınıza iki tane güvercin konuyor. Yani sizi mutlu edecek, sizi rahatlatacak, sizi sevindirecek dalınıza çok özel, güzel iki tane müthiş bir şekilde arkadaşlar güvercin konuyor. Yani kurtarıcı kişiler geliyor. Sağınıza ve solunuza geliyor yani öyle söyleyeyim size. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Evet. Şimdi tabağınızı da yorumlayacağım. Ben sabırlıyım. Beklerim. Dileğimin olmasını beklerim diyorsunuz arkadaşlar. Böyle yatmış düşünüyorsunuz. Ya acaba dileğim olacak mı, olmayacak mı çok düşünüyorsunuz. Hatta kafanız bakın burada. Bakın böyle yatmışsınız yüzüstü. Böyle bir dalmışsınız arkadaşlar. Uyuyorsunuz. Düşüne düşüne yakın bir zamanda böyle bir hatta düşüne düşüne uyuyacaksınız. Kalktığınızda çok şaşırtıcı bir şeyle kalkacaksınız arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim, çok da şaşıracağınız şaşırtıcı bir şey. Çünkü dileğinizle ilgili bir şeyle bir anda bir fikir gelecek. Öyle kalkacaksınız yani onu söyleyeyim. Yani dileğinizde büyük bir zorluk yok. Çok az bir zorluk var. <clears throat> Bakın burada tabağınızın içi şöyle göstereyim. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada bir çamaşır sepeti var. Bu çamaşır sepeti böyle tepeleme doldurulmuş ama. Yani o kadar çok böyle bir dolmuş dolmuş ki. Yani sizin kederinizi o kadar çok siz biriktirmişsiniz ki arkadaşlar. Atamıyorsunuz bir türlü. Bir durmuş durmuş durmuş. Ben sanki böyle bir uyuyorum. Beni kandırıyorlar mı, yok şöyle mi, yok böyle uyuyorum ya, bir uyanmam lazım. Beni birinin dürtmesi lazım diyorsunuz. Dürtecek ama. Biri size öyle bir kızacak, öyle bir kızacak ki arkadaşlar. Bir anda böyle bir U dönüşü kendinize geleceksiniz. Çünkü siz kendinizi gerçekten böyle bir çok salınmışsınız. Kapıp koyuvermişsiniz. Bundan çıkmanız lazım. Biri dürtüyor, onu dinleyin. Yani birisi dürtüyorsa, kendine gel diyorsa o zaten sizi seven kişidir arkadaşlar. <coughs> Bunu unutmayın derim dostlarım. Şu an bir boşluğun içindesiniz. Ama bu boşluktan siz kurtulacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin dostlarım siz.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada bir taş var. Ben bunu elmas taşına benzettim. İki tane yan yana duruyor ama. Hak ettiğinizin mükafatını alıyorsunuz. Hem de öyle güzel bir şekilde alıyorsunuz ki arkadaşlar. Son derece böyle muhteşem bir şekilde. Yani ağlamanın sonrası sevinç gözyaşı. Onu net belirteyim size dostlarım. Siz böyle bir çılgınlık yapacaksınız. Böyle bir anda böyle bir bir yere gideceksiniz. Böyle bir çılgınlık yapıyorsunuz. Bu gideceğiniz yer size arkadaşlar çok da uğurlu gelecek. Yani bir anda dediğim gibi bir çılgınlık yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Size çok uğurlu gelecek arkadaşlar. Yani büyük bir şey kalkışabilirsiniz. Yani hesapta yokken bir yolculuk yapacaksınız. Bu gittiğiniz yolculukta çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Böyle ruhunuza, kendinize, size iyi gelecek çok güzel şeylerle. Yani orada sizi güzel bir sürpriz bekliyor yani öyle söyleyeyim size. <clears throat> Bakın burada bir adam var. Bu adam eğilmiş, bakın namaz kılıyor, görüyor musunuz? İki ay içerisinde bu adam size bir şey itiraf edecek, pişman olmuş. Pişman olmuş bir adam var. <clears throat> Bu adamı siz tanıyorsunuz. O kadar çok size çektirmiş çektirmiş ki bu haneden birine de olabilir, aileye de olabilir. Şimdi namaz kılıyor, dua ediyor. Bütün kötülükleri bitirmiş bu kişi. Bu kişi o kadar çok kötülük kötülük yapmış ki şimdi sıfırlıyor kendini. Namaza başlıyor, sıfırlıyor ve sizin yanınıza gelecek. Bak ben işte namaza başladım, her şeyi sıfırladım, düzelttim. Tekrar sizden bir şans isteyecek burada biri var. Bir adam arkadaşlar. Ailenizden şans isteyebilir, sizden şans isteyebilir. Ama bu adam dediğim gibi şansı tekrardan isteyecek. Bilmiyorum kabul eder misiniz, etmez misiniz dostlarım? Bir akşamüstü, bu iki ya da üç ay içerisinde bir akşamüstü size ummadık bir telefon haberi geliyor. Bu haberle beraber arkadaşlar ooo zıplıyorsunuz. Diyorum ya Allah'tan ümit kesilmez, her an her şey olabilir diye. Bu da onun gibi arkadaşlar. Her an her şey olabilir, Allah'tan ümit kesilmez. Bir akşamüstü çok güzel, önemli bir telefon haberi alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sizin birine bir borcunuz var mı arkadaşlar? Şu anda zorlanıyor musunuz? O borcu siz arkadaşlar sıfırlayacaksınız. Size Allah öyle bir güç ya da öyle bir para verecek ki bir anda olabilir arkadaşlar. Diyorum ya her an her şey olabilir. Bu güç bir anda gelebilir. Orta derecede de gelebilir ama gelecek. Bu para gücü de gelecek. O borcunuzu, harcınızı kapatacaksınız. <clears throat> Burada yatan bir düşmanınız var sizin. Şu an pusuya yatmış.
Böyle bakıyor, izliyor yani. Nasıl bir hamle yaparım da onun keyfini kaçırırım, moralini bozarım. Gizli pusuya yatmış burada bir arkadaşlar. Gizli düşmanınız, gizli göz var. Bu bir anda kalkıp gelecek. Yani duruyor duruyor. Bir anda karar verip öyle sinirinizi bozmaya gelecek. Bu bir erkek ama onu söyleyeyim size. <clears throat> Sakın ha sakın kimse için sinirinizi bozmayın arkadaşlar. Değmez. Gerçekten bu dünyada değmez. Sıkıla sıkıla stres yapa yapa hasta oluyoruz bu sefer. Olan kendimiz oluyor. Karşı tarafa bir şey olmuyor. Olan bize oluyor. O rahat gamsız biz düşün düşün. <coughs> Ağla ağla. O yüzden onları dış kapının dış mandalları sayın. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Siz aklınızdaki kişiyi çok özlemişsiniz. Bir kıvılcım var. Yok değil. Tekrardan birbirinize şans verebilirsiniz. Güzel bir kıvılcım var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel yorumumu yaptım. Videomu beğenen herkes, like atan beni gerçekten desteklemiş olur. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz isteyen herkes abone olabilir. Tabii ki size kalmış. Kendinize iyi bakın. Çok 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 öpüyorum. Hoşça kalın dostlarım.